Mao Motovlog'dan herkese merhabalar. Yağmurlu bir Kütahya sabahında sizlerin karşısına çıkıyorum. Vizörümü kapatayım. Şöyle sakin gideyim, sohbet videosu olacak. Beyler ben bir halt ettim. <laughs> Motoru sattım. Zaten bir niyetim vardı. Bir önceki videoda, daha doğrusu Dominar iki yüz ellinin piyasasını konuştuğumuz videoda, son videomu hatırlayamadım. Satmayı düşündüğümü söylemiştim. Güzel bir fiyata denk getirebilirsem satarım diyordum. Motorun piyasası altmış dörtlerde gezerken kar satışı diyebiliriz buna. Yatırım için almıştım. Tabi sezon da açılıyor. Yenisini de alabilirim yerine koymak için. Bu ne olacağı hiç belli değil. Stok videolarım var. Motor kullandıkça çekmeye de devam edeceğim. O yüzden kanala desteğinizi lütfen esirgemeyin. Eğer kanal büyürse benim için de bir şevk olacak. Yeni motoru da bu şevkle seçmiş olacağım. Hemen almayacağım ama hiç belli olmaz. Nisan ayındayız. Mayıs sonuna falan alabilirim. Sezon açılmış oluyor çünkü. Mayıs başı da olabilir bu. Dediğim gibi bana hiç belli olmaz. Önceden motoru tutkuyla kullanırdık. O tutkuyu hiç kaybetmiyor insan. İçinde kalıyor bir yerlerde. Ama evlenip barklandıktan sonra eğer bir arabanız da varsa, başka bir aracınız da varsa diyeyim. Yani motoru sadece zevkine kullanıyorsanız bu işler biraz farklı oluyor. Zaten iş güç derken hafta içi kullanamıyorsunuz. Havalar kötüyken daha doğrusu her gün çıkarmıyorsunuz. O zahmete, çileye katlanmak istemiyor insan. Evde çoluğunuz çocuğunuz da varsa, ki Allah bağışlasın benim bir kızım var. Onları da bir yere götürüyorsunuz. Eşiniz çalışıyorsa onu bir işine bırakıyorsunuz falan derken yani her gün bir araba ihtiyacı oluyor. Bu sebeple ya bir ikinci bir araba daha alıp eşinize kendi işine kendin git demeniz lazım. Ki bu boşuna maliyet geliyor çünkü ben Kütahya'da yaşıyorum. Yani benim şu an bu motor ailemin garajında duruyor. Ailemin garajından çarşı altı kilometre arkadaşlar. Ve bu ailemin garajı dediğim yer şehir çıkışı desem yedirir hani. Kütahya küçük bir memleket. Başından sonuna elli kilometre var yok desem yeridir. Çünkü bir uçta Zafertepe Mahallesi var, diğer uçta Yoncalı'yı ele alalım, Tavşanlı yolunu. Yani bu kilometreyi genel olarak otuz ile elli kilometre bandında genişletebiliriz böyle. Bu sebeple küçük bir memlekette ikinci bir araba bana gereksiz geliyor. Boşuna bakımları var, sigortası var, kaskosu olacak, ya yakıtı var derken gereksiz hakikaten bir masraf oluyor. O yüzden motosiklet benim için bir nimet aslında. Kullandığım arabayı eşime verip motosikleti kendim kullanabilirim mantığıyla bunu satın almıştım. Aldığımız fiyatı falan diğer videolarda araştırın bulun. Bu kadar hazırcı olmayalım değil mi? <laughs> Bu mantıkla aldığımız motoru şu an altmış dört bin lirayken altmış bir bin beş yüze satıyorum arkadaşlar. altmış bin beş yüzde saçma sapan teklifler geldi. elli üç mi ararsınız? elliye düz hesap bırak hemen geleyim alayımlar mı ararsınız? Ben bunları direkt engelledim. Eğer engellenen ve bu videoyu izleyen bir hıyar varsa diyeyim, Gitsin başka enayi bulsun kendine. Biraz kızıyorum bunlara çünkü sıfır motoru on beş bin lira ucuz fiyat biçmek ahmaklıktan başka bir şey değildir. Enayi birini bulsalar ayaküstü geçirecekler. O yüzden direkt engelliyorum, hiç adamdan sayıp da cevap bile yazmadım. iki üç kişi böyle oldu. Bunlar zaten piyasanın çakalları. Araba piyasasında da bu böyledir. Yani galericileri bu şeyden çıkarıyorum. Galericiler bile daha insaflı diyebilirim çünkü. Lafı fazla uzatmayalım. Motoru şu an satıyoruz. Bir arkadaş aradı dün. Yani elli sekiz bin lira fiyat biçti. Ben de elli sekiz bin liraya kesinlikle bırakmam dedim. altmış bin beş yüze iki kişiye bırakmadım bu arada. altmış bir bine ilana koymuştum sonradan çünkü. Hani altmış bin beş yüze bırakmadım. Son altmış buçuk olur dedim. Hani gelselerdi tamam deyip altmışa da düzleyecektim onlara. Noter masrafı falan ikram olacaktı ve full depo satıyorum. İlanıma yazdığım şeyleri size de ekrana koyacağım şuraya bir yere. Motosiklet nasıl satılır videosunu da çekeceğim. Arkadaş kabul ederse onun da yüzünü koyarız. Yani biz tok satıcıyız. Acelemiz yoktu. İnanın çok da ucuza gidiyor. Aslında altmış iki bin beş yüze gitmesi lazım bana kalırsa. Ama motoru koyalı ilan tam bugün iki hafta oldu. Ve dostlar iki haftada sattık. Yani hiç beklemedim desem yeridir. Dominar piyasasının bu gidişini böyle anlayabilirsiniz. Kilometremiz sekiz yüz otuz kilometre. altmış dört bin beş yüz liralık bir motorun Ağustos iki bin yirmi bir çıkışla biz kaça satıyoruz şu an? altmış bine anlaştık. Ya altmış bir buçukta altmış buçuk en son dedim. Ama arkadaş Ankara'dan geliyor. Daha önce bahsettim bilmiyorum. Her şey vesaire kanalımda linkini diğer kanallarımızdan bulabilirsiniz. Orada koymuştum. Ankara'da okuduğumu belirtmiştim orada. Bir Ankara videolarım var birkaç tane. Yani bu arkadaş Ankara'dan geliyormuş. O yüzden Ankara'nın yeri bende ayrı olduğu için seni üzmem dedim. Direkt altmış yapayım. Telefonu kapattım. Çünkü elli sekizde ısrarcı. Daha sonra bu arkadaş tekrar aradı ve elli dokuz dedi. Ben seni üzmek istemem dedim hani. Ama direkt telefonu kapatalım. İşim de aksi gibi çok yoğun dün. Yani böyle bu sohbetlere girmemek için açık açık zaten son fiyatımı belirtmişim. Diğer ısrarlar abesle iştigal oluyor. Açık açık daha fazla kibarca nasıl reddedilebilir bir insan? Ve arkadaş üçüncü kez aradı. Üçüncü kez aradığımda tamamdır altmış bine anlaştım dedi. Yanında ek olarak G P Composite'in ön tur camını veriyorum ve arkada top case demirini veriyorum. Kısa olanlardan. Hediye bunlar arkadaşlar. Ben alırken bana hediye edildi. Bunun ayrıca satanlar oluyor. Satabilirler, çok da mantıklı ama ben arkadaşı sevindirmek istiyorum. Ramazan vakti alanı. Bu arada yağmur başladı. GoPro'muz açıkta olduğu için biraz hızlansak iyi olacak. GoPro Media Mod'un saçmalığı. Case alsak kapanıyor ama bu sefer de mikrofonu diğer almak lazım. Neyse bu muhabbetlere girmeyelim. Media Mod incelemesi yapmıştık. Kısacası ön tur camı ve top case kısa demiriyle altmış bin liraya bu motoru yeni sahibine hayırlı olsun. Bu arada ilk bakımı da yapılmıştı. Kanaldan az çok biliyorsunuzdur. Öndeki arabalara çok yanaşmıyorum. Yerler ıslak, çamur atıyorlar. Güzelim kirlenmesin, iş yerime gidiyorum şu an. Normalde arkadaşı motor arabayla karşılayıp Garaja gidip motor alıp bakıma şeye, kontrole götürecektik. Ama dedim motoru özledim, son bir sürüş yapayım. Sizlere de son bir muhabbet videosu çekeyim. Beyler durumlar böyle, motoru sattık kısacası. Çok fazla uzatmanın alemi yok. Sizden ricam kanala abone olun. Son videomuzda elli ya da altmış oldu diye söylemiştim. İnanılmaz bir şekilde büyüyor. Yani bir anda yüz kırk beş abone falan oldu şu an. Özellikle pazar günleri videolar izlendiği için çok fazla abone geliyor. Sizlere ayrıca teşekkür ederim. Beğeniler var. Ve mesela videolarımda beğenilmeme yok. Bu güzel bir şey. Beni mutlu ediyor. Sizler göremiyorsunuz artık. Önceden gözükürdü bunlar. Her videoda kırk elli beğeni alınca benim hoşuma gitti. Eğer beni desteklerseniz de bu videoların devamı gelecek. Evet, biraz aksiyon yaptık. Yerler ıslak, çok fazla şey yapmıyorum da zorlamıyorum motoru. Kirlenmesin, adama güzel teslim etmek istiyorum. Bakın bunu bile düşünüyoruz yani. Böyle satıcı zor bulunur. Kendimizi biraz övelim. Satarken de dediğim gibi kabul ederse eğer kendi yüzünü falan o süreci anlatacağım. Kütahya'daki tek yetkili bajaj servisi Arzum Motor olduğu için biz Arzum Motor'a gideceğiz. Arkadaş zaten benden önce aramış, konuşmuş. Ben de gidip de yarın işte randevu alınması gerekiyor mu diye sordum. Onlar da gerek yok zaten senden önce alacak kişi beni aradı, haber verdi dedi. Hani gidip de Bajaj'la görüşmek istedim ama zaten gerek yokmuş böyle şey. Alan kişi her şeyi ayarlıyor. Bizim de tabii ilk bu satış tecrübemiz. Daha önce N S iki yüzü komşumuza sattık bildiğiniz gibi. O yüzden böyle bir şey yaşamamıştım ben. Motorumuzu buraya park edeceğiz. Şöyle yağmur görmeyen bir yere koyalım ki motosiklet kirlenmesin. Şöyle bir göstereyim size son kez motoru. Evet, yine çamur atmış gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşı temiz videosunu garajda attım, çektim. Kirli teslim ettin demesin bana. <laughs> Durumlar bu şekilde. Güzelce motorumuzu sağ salim teslim edeceğiz. Bu A E A sticker'ından bende iki üç tane daha var. Barkın Bayaoğlu rahmetli, onun kankası Gökhan Eren yollarda. O zaman rahmetli olduğu zamanlar kendisi almış altın elbiseli adam. Bu stickerlardan yolluyordu. Kargo parasını vermeyenler olduğu için, çoğu kargo geri geldiği için bu adeti kapattılar. Normalde herkese veriyorlardı. Ben tabii parasını ödeyip de satın aldım. Onun yeri bende ayrı. İnşallah yeni motoruma da takacağım bir tane. Video izleyerek motosikleti öğrenenlerdeniz. Tabii sonra tecrübelerimiz oldu, geliştirdik ama detaylarını Barkın abi sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Onun sayesinde öğrendik. Gördüğünüz gibi şurada yan petlerimiz var. Depo pedimiz var. Durumlar bu şekilde. Bant izlerimiz bile duruyor. Onlarla bile uğraşmadım. Şimdilik motorumuzu bırakalım. Kanala abone olarak büyümemizi de destekleyebilirsiniz. Karşınıza güzel motorlarla da inşallah daha çıkacağız. Bu yola yeni çıktık. Hemen vazgeçmek yok. Ekipmanımızı falan her şeyimizi yeniledik. Kameralarımıza desteğinizi esirgemeyiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.